İdare Futbol Kocaeli Ligi'nde Beşköy Spor Dünya Bankası maçını geride bıraktık. Hangi takım galip gelirse o takım playoff'a kalıyordu. Galip gelen takım siz oldunuz. Playoff'larda kalmayı başardınız. Son zamanlarda lige girdiniz ama. Mustafa abi, sizle başlayalım. Bugün güzel bir mücadele koydun ortaya. Takımın hakkında ne düşünüyorsun? Bu takım playoff'larda ne yapar?
Teşekkür ediyoruz. İyi bir mücadele gösterdi karşımıza, bize karşı. Bizim bir amacımız vardı playoff'lara katılmak için. Bu amaca da ulaştık. Bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Biz bir ayda beş maç yaptık.
Evet.
Buraya gelmek için bayağı mücadele verdik. Arkadaşlarıma gene teşekkür ediyorum. Başka diyecek bir şey yok.
Hasan?
Ee, bugün güzel bir galibiyet aldık. Yenilmek için uğraşıyoruz ama yenemiyorlar. Oruçlu oruçlu bile yenemiyorlar bizi. Ya bir buçuk ayda şov yaptık. Onda on. Ee, artık kimle oynayacağımızı bilmiyoruz. Playoff'ta hangi takım çıkarsa çıksın. Yani oynayacağız. Biz oruçlu geliyoruz maçlara. Onun için biraz agresif oynuyoruz. Hiçbir takım e, yanlış anlamasın, kimse bir kastımız yok. E, bütün takımlara başarılar diliyorum.
Peki arkadaşlar, playoff'larda başarılar.